Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık o U X iyileştirmesini useRef kullanarak yapıyor olacağız. Sen burada useRef işlemiş olacağız. Sen de dediğim gibi iyileştirmeyi yapacağız. Şimdi e, öncelikle bir ön, e, önceki videonun sonunda açıklamıştım ancak tekrardan açıklama gereği duyuyorum. UseRef nedir? E, useRef yani biz ne için kullanıyoruz? Yani bu hook'u çıkartmalarının ana sebebi ne? Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizler JavaScript, jQuery gibi şeyleri kullanırken e, D O M'daki herhangi bir elemente ulaşıp onu manipüle ediyorduk. Bu manipülasyon sonucunda da bizim ekranımızda farklı farklı şeyler yansıyordu ya da siliniyordu vesaire vesaire. İşte React tarafı e, JavaScript'teki gibi direkt D O M'un kendisiyle çalışmadığı, onun yerine bir Virtual D O M'la çalışıp işte hızlandırma amaçlı. E, bu Virtual D O M, normal D O M arasındaki, real D O M arasındaki farkları açıkladığım videolarım da var bu arada. Onları da izleyebilirsiniz. E, tekrardan açıklamayacağım burada. E, bu Virtual D O M'la çalıştığı için e, bunun mentalitesine ters düşüyor. Dolayısıyla biz burada get element by I D dersek e, dediğim gibi real D O M üzerine ulaşmış oluyoruz. E, React'ın aslında ana mantığı o hızlandırması işte diğer framework'lere göre vesaire. Bütün bu mentaliteyi atmış oluyoruz. Dolayısıyla useRef'i çıkartıyorlar ve diyorlar ki sen useRef'i kullanarak sanal D O M üzerinden bir yapıya ulaşabilirsin ve bu yapıyı ulaşıp onun üzerinden kontrolleri sağlayabilirsin. Ha. Şimdi ne demek istiyorum, birazcık daha inceleyelim. Bunu hatta örnek üzerinde incelemek çok daha doğru olacaktır. Şimdi benim bir menü login kısmım var. Bir de menü logout kısmım var aslında. Bunları öncelikle tek bir yapı altına çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, burada da geleceğiz. Hatta menü container'ın altına doğrudan çekebiliriz. Şöyle yapalım. Menü login'i ben buradan alıyorum. Menü container'ın içerisine taşıyorum. Şöyle. Aynı şekilde menü logout'u buradan alıyorum. Hatta şöyle alalım. Bunu da menü login içerisine, şey menü container'ın içerisine taşıyorum. Birazdan neden dolayı böyle yaptığımızı anlayacaksınız. Ee, şimdi birincisi nedir arkadaşlar? Şuradaki isLogin buradan kalkacak. Şunları da hatta buradan sileceğiz. Şuradaki şeyi de siliyorum. Ben bunu aldım burada. Bu şekilde taşıdım. Şimdi buraya geldim. Sen bir soru işaretisin. Sen de burada ikili yapısın. Tamam, true olduğu durumda yine burayı gösterecek. False olduğu durumda yine diğer tarafı gösterecek. Buradaki U L niye silinmiş? Buradaki U L'yi kaldıralım. Tamam. Şu anlık herhangi bir problem yok. Bakalım ekranımıza. Ne dedi? Tabii returnlerimiz falan silindi. Şunu buradan silelim artık. Menü logout'u buradan silelim. Ekranı yenileyelim bakalım. Ne diyor? Menü login. Ha, bulamıyor tabii bunları. Şunları da aldık buradan. Şimdi bir kez daha bakalım. Herhangi bir problem yok. Yine bakın burası açılıyor. Peki e, yanlış şey açtık.
Peki aynı mantıkla şurayı bir öncelikle false'a çekelim. Ben gelip desem ki e, bu arada set is login, ha tamam, bunu şey için kurmuştuk, tamamdır. Bir an unuttum da. Şimdi diyeceğim şey şu olacak arkadaşlar. Burayı bir kere ben refere edeceğim. Geldim. Öncelikle useRef'i buraya bir çağıralım. Buraya da geliyorum, diyorum ki sen const menuref diye bir tane değişken oluşturalım burada ve useRef'i bunun içerisine verip başlangıç değerini null olarak geçelim. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Niye biz bunun içerisine null değeri başlangıçta geçtik? E, çünkü arkadaşlar dediğim gibi biz sanal D O M'la şu an uğraşıyoruz ve bizim buradaki işlemleri yaparken henüz şuradaki yapılarımız oluşmadığı için e, buraya işte başlangıç değeri, değeri olarak şuradaki div'i al, şuradaki U L'yi al vesaire diyemiyoruz. Onun için başlangıç değerini null olarak veriyoruz. Bunu artık kendi yapısı içerisinde oluşturuyoruz. Buraya da geleceğim U L'nin içerisine. Diyeceğim ki sen arkadaşlar bir ref alacaksın. Bu referansın ise menü ref olacak. Aynı mantıkla ben bunu buradan kopyalıyorum. Buraya da yapıştırıyorum. Seninki de menü ref olacak. İşte ben bunun için bu tarafa çektim. Hani bir de bunların içerisinde tek tek bu değişkenleri geçmekle uğraşmak istemedim. Ondan dolayı buraya aldım. Ve çok fazla iç içe yapı kurmayayım dedim daha sonrasında. Tamam. Şu an bakın arkadaşlar refimizi aldık. Ee, null değerini atadık. Daha sonra buradaki menü ref null değeri oluştu. Şuradaki D O M'lar oluşturuldu ve dedi ki senin referans alacağın div burası. Senin referans alacağın div burası. Tamam, şu an her ikisi de aslında buradaki yapılara ulaşıyor. Tamam mı? Şimdi geliyorum buraya. Bir useEffect oluşturacağım. Hatta bir birlikte şeye de bakacağız birazdan. Bu neydi arkadaşlar? İçerisine bir fonksiyon alıyordu. Bir tane şöyle fonksiyon geçelim. Ardından dışarıda da şöyle başlangıç değerini oluşturalım. Use effect'i vesaire dediğim gibi kanalda anlattım. Ee, bunların kendisini inceleyin arkadaşlar bilmiyorsanız. Orada dediğim gibi use effect ile alakalı bir sürü örnekte çözdük. Yani sadece use effect'i anlattım. Bir on beş yirmi dakikalık video var. Orada kullanım senaryolarına vesaire bakabilirsiniz. Şimdi benim yapmam gereken şey buraya bir fonksiyon yazmak. Peki bu fonksiyon ne olacak? Geldim buraya. Function'ımı açtım. İsmi handle click outside of. Bu da kendi içerisinde bir event değeri alacak. Şöyle event değerini alalım. Daha sonrasında hatta bundan öncesinde şunu da yapalım arkadaşlar. Console log'la menü ref'i basalım.
Bizim bir yerde bu şeyleri aldığımız nokta mı var? Onları bir silelim ya. Unutmuşuz. Nerede? Navbar'ın içinde herhalde. Bir yerde konsollamışız ama bunu. Heh, şurada. Tamam, bunları bir kaldıralım abi. Şimdi geldim. Ekranımı temizliyorum. Tekrardan açtım. Giriş yapa bastım. Bakın bende bir değer geldi arkadaşlar. Bir current değeri geldi. Şimdi bu current değeri nereyi gösteriyor? Bakın şuradan da hatta şöyle gösteriyor bize. Heh, bakın burayı gösteriyor. Görüyor musunuz? Ben çünkü artık buradaki U L'ye ulaşabiliyorum. Ee, bu normalde JavaScript tarafında işte get element by I D, query selector'la uğraş, e, ulaştığınız şu U L değerine denk geliyor. Aynı mantığı şu an biz burada aslında yakalamış olduk. Tamam. Ee, şimdi madem ben bunu yakaladım, aslında ben bunun içerisinde bir sürü şey de yazabilirim. İşte menü ref'in atıyorum current değerine ulaşabiliyorum. Hani sonuçta buradan bana bir obje dönüyor ya, ben birazdan bunun içerisinde bir kontrol geçeceğim. Diyeceğim ki şimdi function'ımızı yazalım. Dedim ki handle click outside. Bu kendi içerisinde bir event alacak. Birazdan neden bu event'i aldığını zaten gözümüzle göreceğiz. İlk olarak bir kontrol yapacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki if benim öncelikle şu menü ref'im dolu mu? Bir ona bakacağız. Menü ref'in menü ref'in neyi gelmişti az önce bizim burada? Bakın menü ref'in içerisinde bir current gelmiş. Kendisi bir objeydi. Ben doğrudan bu objenin kendisine ulaşacağım. Menü ref'in nokta current dedim. Zaten kendisi otomatik olarak uyarıyor. Bunun içerisi boş mu değil mi? Şu anki şeyle if'le bunu kontrol edeceğiz. Peki dolu olduğu takdirde ve burada menü ref'in current değeri benim acaba eventimin değerini içeriyor mu? Bakın hatta şöyle bir şey yapalım. Birazdan ya da göstereyim. Contains dedim burada. İçeriyor mu? Neyi içeriyor mu? Event target'im içeriyor mu? Bu event target değerimiz de şu oluyor arkadaşlar. Eventimiz aslında bizim o tıkladığımız e, şeyimiz var ya, e, menümüz var ya, ona denk geliyor. Target değeri ise oradaki menüyü direkt kendisine hedefliyor. Ve şunu demeye çalışıyorum. Benim buradaki menü ref'im tıklanan şuradaki event, gerçekleşen eventin target değerindeki yapıyla aynı mı? Eğer aynıysa ne yapacak? Bu bunun içerisine girecek. Set open değerine, tabi set open'ı dışarıdan da almamız gerekiyor. Buraya geçeceğim, diyeceğim ki işte diyelim ki set is open. Şunu geçeceğiz içeriye. Bunu da burada yakalayacağız. Şurada.
Set is open diye. Daha sonra diyeceğiz ki set is open. Sen abicim false olacaksın. Tamam mı? Bakın az önce ne yaptık şurada? Biz bunun terslemesini yaptık. Ancak bizim şu anki hedefimiz ne? Burası dışındaki bir yere tıklandıysa kapanması. Bir daha tıklandığı zaman tekrardan açılması değil. Dolayısıyla ben de oradan bu değeri her türlü false haline çekiyorum. Peki şu an bir yanlışımız var burada aslında. Neden? Çünkü şu an mesela current değerimiz dolu geliyor. Okey, bakın. Şurası bir olarak sağlandı. Peki buraya bakalım. Containers, yani bizim menü refimiz şu an o tıklanan, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şuraya tıkladım mesela. Ben giriş yapa tıkladım. Yine burayı kapatırız aslında da bir pop-up açacağımız için. Şu an mantık olarak bakın. Hani bunu başka bir şeylere de entegre edeceğiz çünkü. Buraya tıklandığı zaman ben aslında şu an kapanmasını istemiyorum. Tamam mı? Şuraya tıklandığı zaman kapanmasını istiyorum. Ne bileyim, Türkçe tıklandığı zaman, tarifleme tıklandığı zaman kapanmasını istiyorum. Dolayısıyla ben buraya tıkladığımda buradaki event target değeriyle benim menü refimdeki current değerim birbirleriyle eşleşiyorlar mı? Evet, eşleşiyor. O zaman ne olacak? Set is open e, kısmından false'a dönecek. Ancak ben istiyorum ki burası dışında çalıştığında, o zaman geldim buranın başına bir değil işareti koydum. Tamam. Şimdi bunun dışında ne yapacağız arkadaşlar? Bu fonksiyon ne zaman tetiklenecek? Bakın şu an çalışmıyor farkındaysanız. Buraya tıklıyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Hatta gelelim. Görmek için console log selam diyelim burada. Şurada yeniliyorum. Ekranımı açtım. Bakın tıkladım. Tıklıyorum. Dışarıya tıklıyorum. Herhangi bir şekilde selam gelmiyor. Çünkü benim fonksiyonum şu an tetiklenmemiş durumda. Ben ne yapacağım? Bunu tetiklemem gerekiyor arkadaşlar. Bunu da neyle tetikleyebilirim? Document üzerinden Add Event Listener'a ulaşıyorum. Burada ben mouse'umu takip etmek zorundayım. Mouse down diyerek arkadaşlar, bakın burada zaten event direkt çıkıyor. Böyle bir durumda benim handle click outside e, fonksiyonumu sen kontrol et kardeşim. Peki. Geldim. Şurayı da yeniliyorum. Şu an bir saniye, neden çalışmadı bu? Ha, çünkü şuradaki aslında yapıyı da yapmamış olduk. Değil mi? Bir düşünüyorum bir saniye. Menü refimizi verdik. Onun dışında ne yaptık? Buraya geçtik. Handle click outside'ımız şu an. Ha, ben bunu çünkü aldım. İçeride çağırdım. Ulan fonksiyon tetiklenmiyor ki. Tamam. Geldik şimdi arkadaşlar şuraya. Ekranı tekrardan yeniliyorum. Giriş yapa bastım. Dışarıya bastım. Bakın hem selam geldi hem de tetiklendi. Tıkladım. Kayıt ola bastım. Bakın tekrardan tetiklenmiyor. Görüyor musunuz? Çünkü burayı birbirleriyle eşleşiyorlar. Ana, ama geldim. Ana sayfaya tıkladım. Bakın kapandı. Giriş yapa tıkladım. Türkçe tıkladım. Kapandı. Giriş yap. Destek ala tıkladım. Kapandı. Yani burası dışında nereye tıklıyorsam benim artık kapanıyor.
Tamam. Çok güzel. Peki bu durumda şu an şöyle bir aslında performans sıkıntısı oluyor. Ben şu add event listener'ı tetikliyorum ancak bu add event listener'ı tekrardan silmem gerekiyor. Hani tetiklendi, işlevini yerine getirdi. Niye bir daha çalışıyor? Geldim buraya. Çıktım, diyorum ki bunları öldürmek için arkadaşlar, hatırlarsanız return fonksiyonu oluşturuyorum. Şu bir tane. Burada da geleceğim. Document. Az önce add event listener demiştik. Yani bir şey eklemiştik. Şimdi remove event listener diyeceğim. Ardından da mouse down'ı kapatacağım. Yani mouse down'ın remove'unu siliyorum. Neyi silinecek? Hangi fonksiyon çalışmayı durduracak? Click outside çalıştırmayı durduracak. Şimdi bu durumda benim fonksiyonumun şu an için doğru çalışmasını bekliyorum aslında. Tıkladım. Buraya geldim. Tıklıyorum. Şu an herhangi bir problem yok. Dışarıya tıkladım, kapandı. Tıkladım. Dışarıya bastım, kapandı. Görüyor musunuz? Türkçe'ye bastım, kapandı. Şu an bu konu aslında burada tamamlandı. Fakat e, bir sonraki videoda ben e, kod iyileşmesine gitmek istiyorum arkadaşlar. O da ne olacak kod iyileşmesi? Şimdi bizim biliyorsunuz ki şuradaki tasarım üzerinden gitmeyelim. Dur, şuradan gidelim. Şimdi ben buna tıkladım, dışarıya bastım, kapandı. Tamam, süper. Ancak bu Türkçe de bana bir pop-up açacak. Ve pop-up'ta atıyorum şu kadarlık bir ekranı kaplayacak. Dışarısına yine tıkladığım zaman kapanmasını bekleyeceğim. Şimdi ikinci kez oldu. Ne bileyim, sayfanın içerisinde atıyorum resim görsellerini açtığınız bir pop-up olacak. Kafadan atıyorum bunları. Böyle durumlarda tekrar tekrar benim şuradaki fonksiyonu yazmam gerekecek. Fakat ben gelip de bunu bir hook haline getirirsem ve bu hook'u sadece burada tetiklersem artık benim bu tarz bir işlevi tetiklemek istediğim, ya bu hook'un işte şu Türkçe'de başka bir yerde tetiklenmesini istediğim zaman sadece hook'u çağırmam yeterli olacak. Dolayısıyla bir sonraki videoda biz buraya kendi custom hook'umuzu nasıl yazacağımızı görelim bence. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, görüşmek üzere.